Oradan buradan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. Bim Aktüel Ürünler yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş resmi kataloğunda temizlik ürünleri, gıda malzemeleri, kahvaltılıklar var. Hep birlikte bakıyoruz. Peros yoğun kıvamlı çamaşır suyu dört kilogram doksan dokuz lira. Bindaktivit Premium bulaşık makinesi tableti yüz elli dokuz T L. Bingo Mutlu Yuvam toz deterjan beyazlar ve renkliler için on kilogramlık paketler üç yüz dokuz lira. Vernel Max konsantre çamaşır yumuşatıcısı ikili paketi. Bu da arkadaşlar yüz elli dokuz T L bin dört yüz kırk mililitrelik ikili paketi, güzel bir fiyat. yirmi sekiz Ocak Bim kataloğunda temizlik ürünleriyle başladık. Bingo Soft çamaşır yumuşatıcısı iki farklı kokusuyla beş litrelik bidonunda yüz yirmi beş T L. Doğa leke çıkarıcı sprey yedi yüz elli mililitre elli iki elli. mister Green mikrofiber temizlik bezi ikili kırk dokuz elli. Bloom peçete iki yüzlü paketi otuz beş T L. Ivory ıslak havlu doksan tane var, iki farklı kokusuyla yirmi iki elli. yirmi sekiz Ocak Bim kataloğunda Cif Ultra anında kir ve yağ sökücü sprey altmış yedi elli bir litrelik şişesi. Fakir Parke ahşap temizleyici bir litre otuz dokuz elli. L'Oreal Paris gözaltı maskesi Revitalift Filler serinletici altmış dokuz T L. Videomuza, kanalımıza, yayınımıza hoş geldiniz. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirim ziline tıklayıp açmayı ve yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Çok teşekkür ediyoruz. Saygılar efendim. L'Oreal Paris kağıt yüz bakım maskesi altmış dokuz lira. Nivgen beyazlatıcı vücut losyonu iki yüz elli mililitre yetmiş dokuz elli. Makyaj yassı makyaj süngeri Nature Love'dan kırk beş T L. Nature Love jelli göz bandı elli dokuz lira. Devobis B B krem otuz iki mililitre yüz yirmi dokuz T L. Bazı ürünlerde kayma olabiliyor arkadaşlar. Görseller de böyle, e, karışabiliyor, kusura bakmayın. Cecil Lip Gloss yetmiş dokuz lira. Mara kaş vaksı kırk dokuz T L. Nature Love L E D ışıklı cam küre farklı model seçenekleriyle doksan dokuz T L. Güzel, hoş, dekoratif bir ürün. Gloss Regener soket erkek çorabı beşli paketi yetmiş dokuz elli. Gillette Venus Riviera tıraş bıçağı kadınlar için ikili yüz otuz yedi elli. Doğa bulaşık makinesi temizleyici yeni ürünlerden arkadaşlar. Doğa markasından böyle temizleyiciler vardı. Değişik temizlik ürünleri vardı ama bulaşık makinesi temizleyici ilk defa görüyorum ben. otuz iki elli. Desto Premium sıvı bulaşık deterjanı yedi yüz elli mililitre otuz iki elli. Domestos yüzey temizleyici bir buçuk litrelik bidonu altmış beş T L.
Quick perforeli temizlik bezi kırk dokuz elli. Nivgen beyazlatıcı yüz bakım kremi kırk mililitrelik kavanozunda yetmiş dört elli. Nivgen beyazlatıcı serum elli mililitrelik küçük kavanozu yetmiş dokuz elli. Devobis aydınlatıcı yüz yirmi dokuz T L. Devobis Tinted Lip Balm altmış dokuz lira. mister Green selülozik bulaşık süngeri iki tane var içerisinde on yedi elli. Giz tül ve çamaşır beyazlatıcı yedi yüz elli gramlık kutusu kırk dokuz T L. Bakalım şimdi gıda ürünlerinde, kahvaltılıklarda neler var. Dost yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz elli dokuz elli. İçim yağlı krema iki yüz mililitre yirmi yedi elli. Peysan tam yağlı krem peynir üç yüz gramlık kutusu otuz dört elli. Sek yarım yağlı tost peyniri bir buçuk kilogramlık paketi iki yüz altmış dokuz lira. Bim dört Şubat iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olacak değerli takipçilerim bu indirimler. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş Salı günü Bim raflarında sizleri bekliyor olacak. Anka yarım yağlı dilimli tost peyniri bir kilogram yüz doksan beş lira. Torku tam yağlı yoğurt üç kilogramlık kovası yüz on dokuz T L. Peysan tam yağlı tava peyniri altı yüz gram yetmiş dokuz elli. İçim labne yüz seksen gramlık üçlü paketi doksan beş T L. Bin Vezir yarım yağlı eritme peyniri bir kilogramlık ambalajı yüz doksan dokuz lira. Süper Fresh tavuk dönerli dürüm tost yüz seksen gram elli beş T L. Tatlı Mola öz sütten bol çikolatalı pasta altı yüz gram yüz otuz beş T L. Taksim dana ıslak hamburger ikili paketi elli dokuz elli. Köfteci Ramiz dana İnegöl köfte yarım kilogramlık ambalajı iki yüz on dokuz lira. Kaya çiftli tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir üç yüz gramlık seksen dokuz T L. Banvit piliç döner yedi yüz gram. Bunlar dondurulmuş ürünler hep değerli arkadaşlar. yüz yetmiş dokuz elli. Keskinoğlu piliç şinitzel bir kilogramlık seksen dokuz lira. Aytaç şipşak piliç jambon altmış gram on beş T L. Aytaç piliç jülyen sosis beş yüz gram altmış beş T L.
Mezzet revani çeşitleri beş yüz gram portakallı ya da haşhaşlı değişiyor. elli dokuz T L. Ben haşhaşlı olan böyle hep tadına baktık ama portakallı nedense hiç, e, bakmadık tadına. Belizi kurabiye hamuru yarım kilogramlık hazır yetmiş dokuz elli. Pek Food'dan milföy hamuru bir kilogramlık altmış dört elli. Aytaç dana kangal sucuk dört yüz gram iki yüz otuz dokuz lira. Fermente et ürünüdür arkadaşlar, onu söyleyelim. Namet dana Macar salam iki paket birlikte ellişer gram bunlar zaten tek porsiyonluk otuz iki elli. Dimes yüzde yüz elma ve şeftali suyu karışımı iki yüz mililitre yüz doksan dokuz lira. Dost yağlı ayran iki litrelik şişesi kırk yedi elli. İçim yarım yağlı süt bir litre yirmi iki elli. Yörükoğlu sade süt yüz seksen mililitrelik kutusunda yedi elli. Sek latte ister sıcak ister soğuk tüketin bir litrelik kutusu kırk dokuz elli yirmi sekiz Ocak BİM kataloğunda. İçimin kefiri arkadaşlar bu küçük iki yüz elli mililitrelik aronya ve karadutlu farklı bir lezzet on dokuz elli. Yörükoğlu'ndan az önce sade sütleri göstermiştik. Bunlar da çocukların böyle sevdiği küçük kutularda kakaolu, çilekli ya da muzlu sütler. Bunların da her birinin tanesi yedi elli. Videoyu takip ettiğiniz için, beğendiğiniz için, yorum yazdığınız için de abone olup kısacası bizim kanalımıza vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. İzlemediyseniz eğer hala A yüz bir yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş kataloğu, BİM yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş katalogları da yayında mevcut. Mutlaka tıklayıp göz atın. Hakikaten çok güzel ürünler var. Aklınızda olsun. Hoşça kalın.